Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere daha önceki videolarımda model arabaların 1'e 43 arabaların kutu açılışlarını yapmıştım. Ve yeni eve taşındıktan sonra bunları birlikte vitrine yerleştireceğimizi, hatta kutuların içinden çıkartıp daha güzel böyle bir etrafından göstereceğimizi de söylemiştim. Çünkü ana kutuların içerisinde hiçbir zaman çıkartmamıştım. Şimdi küçük bir vitrinimiz var. Ikea'dan aldım. Bu bir başlangıç olacak. Henüz araba işi sonuçlanmadı. Araba işi hallolduktan sonra daha büyük vitrin de alacağım arkadaşlar. Onu da getireceğim. Şimdi bu 1'e 43 arabaları şurada gördüğünüz 13 tane araba var. Ben aslında daha fazlasını aldım ama bazılarını beğenmediğim için geri yollamıştım zaten. Bu 13 arabayı da şimdi yakından kutularını açacağız, çıkartacağız sergileme kablarının içerisinde. Ondan sonra vitrine yerleştireceğim ve vitrindeki görüntüsünü de size göstereceğim. Hadi abi hiç zaman kaybetmeden geçelim, şu kutuları açalım. Evet arkadaşlar, bu 2005 Altaya'nın Ferrari Barrichello'su. Bu zaten farklı bir kutuda, çok üst seviye bir model olmadığı için bunu ekstradan kutusundan çıkartmayacağım. Bunu bu şekilde koyacağım yani. İlk başta bunu göstereyim dedim. Sonra diğerlerini devam edeceğiz. Bunu zaten yakından gösterebilmiştim size önceki videolarda da. Evet. Burada bir de Dacia Lodgy'miz var arkadaşlar. Ben buna gerçekten bayılmıştım. Çok tatlı bir araba. Bunun üst koruma kapağı yok ama hani bildiğiniz gibi diğerlerinde plastikten yapılma şeffaf bir koruma kapağı var. O tozlanmasını bayağı engelliyor ama yapacak bir şey yok artık. Temizleyeceğiz abi gerekirse. Bunu da bu şekilde oraya koyacağız. Bu limited edition bir araç. 2800 tane var. Bendeki de 703. Bunun içinde Panamera turbomuz var arkadaşlar. Şimdi tabii ki de artık zamanı geldi ve ben bunu hem kutusundan çıkartacağım hem de şu poşetinden çıkartacağım. Evet, füme renkli bir araba arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi. Tabii daha önceden net göremiyordunuz. Şimdi daha net görebiliyorsunuz artık. Ben de daha net görebiliyorum. Çünkü bunları aldıktan sonra arkadaşlar gerçekten bir zarar da gelmesin diye direkt kutulayıp saklamıştım yeni eve taşınmak üzere. Artık taşındığımıza göre bunları çıkartıyoruz ve yerleştiriyoruz. Evet, bir diğer Porsche'den devam edelim. Porsche Cayenne Diesel. Gördüğünüz gibi bunu da kutudan çıkartalım. Daha sonradan ya 1'e 18'ler de var kafamda arkadaşlar ama her şey zamanla. Şu an bir acele etmiyorum. Çünkü başka masraflarım da oldu. Daha sonradan ilerleyen zamanlarda tabii eminim ki siz de bunlardan haz alıyorsunuz arkadaşlar. Hoşunuza gidiyor. Muhakkak onları da aldıkça zaten videolarının fotoğraflarını koyarız. Arkadaşlar bu Porsche'nin çok tatlı bir koyu kahvemsi bir rengi var. O benim çok hoşuma gitmişti açıkçası. O yüzden de tercih ettim. Bir de içerisi de bej arabanın, çok tatlı duruyor gerçekten. Tabii tepemizde ışık da olduğu için arada ufak tefek dokunmalar yapabiliyor ışık. Bakın bunun içinde bir koruması var abi. Şu korumayı da buradan çıkartalım.
Hazır şunun üzerini açmışken bilmiyorum görüyor musunuz ama bu metalik boyayı gerçekten müthiş duruyor. Hemen kapatayım. Evet, burada Takuma Sato'nun F3 aracı var arkadaşlar. Bu zaten açık paketti gördüğünüz gibi. O yüzden bunda ekstra açılacak bir şey yok ama sizin için tabii bir kutusunu açıp şöyle güzelce bir göstereyim. 2001 Macau GP'sinden. Çok Porsche'den devam ediyorum biliyorum ama bir Porsche daha geliyor arkadaşlar. O da Panamera 4 e-hibrit beyaz renkli. Alet burada. 1'e 43 aslında en çok toplanan ebat arkadaşlar. Ama tabii birçoğumuza, daha doğrusu birçoğunuza veya bu araçlarla çok ilgisi olmayanlara küçük araç daha böyle uzak geliyor. Büyük araçları toplamak istiyor genelde insanlar. Çünkü daha çok göz dolduruyor, daha çok hoşa gidiyor diye ama gerçekten 1'e 43 arabalardaki koydukları detayları görseniz kaliteli modellerde akıl alır gibi değil. Evet, burada bir canavar var. Renault RS 16. Bu arabaya gerçekten bayılmıştım. Hatta bu arabayı arkadaşlar problemli geldi. Geri yolladım. Sonra başka siteden daha pahalıya tekrar aldım falan. Bu çok acayip bir şey. Bunların zaten kimlerin yaptığını, her şeyi arkadaşlar daha önceki videoda yukarı zaten koydum. Görürsünüz. Şunun içindeki şu plastiği de buradan kurtaralım. Artık bununla işimiz yok. Abi bu araba çok acayip. Bu resimden arkadaşlar. Yani normal metal değil. Özel bir alet. Renkleri menkleri falan gerçekten çok acayip. Sıradaki gelsin. Yalnız çok Porsche almışım ya. Abi bu Autoart'tan devam edelim. Autoart'tan başka modeller de almıştım ama bazılarında gerçekten çok büyük problemler vardı. Geri yolladım. Pagani Huayra bu çok tatlı abi. Şu kart hilesi de bu kutuları açarken şu kenarlarını yırtmamak açısından çok faydalı arkadaşlar, haberiniz olsun. Alet bu.
Çok tatlı bu ya. Autoart. Autoart zaten bayağı premium ürünler yapıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Burada True Scale'ın bir de Evoque'u var. Şu Evoque'u da açalım. Bu da çok tatlı duruyor. Fazla koruma iyidir ya. İsteriz yani. Hoşumuza gider. Abi şu güzelliğe bakar mısınız? Bu çok tatlı. Devam ediyoruz. Bir Porsche daha. Arkadaşlar bu 911 GT3 Carrera Cup 2005'te yarıştı. Hatta kazananı ve şoförü, pilotu da Alman eski yüzme şampiyonu. Bu da Minichamps'in yapımı ve gerçekten detaylarıyla falan çok tatlı bir 911. Evet, ufak ufak sona doğru geliyoruz. Bakalım burada ne varmış. Arkadaşlar bu araç çok sürpriz bir araç. Evet, bu da Porsche. Belki bana kızacaksınız ama bakın bakalım size tanıdık geliyor mu? Ve üzerinde ne yazıyor? Abi bunu anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz. Bu arabayı gerçekten çok özenerek istemiştim. Yani çünkü ya biliyorsunuz bizim başrolümüz Forza kanalda. O yüzden abi bu alet olmazsa olmazdı. Bir sürü yerinden bir sürü şeyler çıkıyor. Ayrıca bu paketin içerisinde Forza Motorsport 7'yi de hediye ediyor. Çok tatlı değil mi ya? 718 Cayman GT4 Club Sport. Müthiş bir şey. Gene mi Porsche? Amma Porsche almışız ha. Ama bu da farklı bir Porsche arkadaşlar. Şu kutu şurada kalsın artık burada. Kutuların hepsini sola koydum. Acayip yer kapladı. Bakın abi 99X elektrik. Bir tane de elektrikli olsun dedik ya. Çok tatlı abi. Bu modellerin daha detaylarının markaları falan filan hepsini arkadaşlar önceki videolarda zaten yukarı koydum, görürsünüz. Bunu şuraya koyalım. Sol tarafım çok doldu. Kameranın önüne koymayacağım diye arkadaşlar. Ve en son Hyundai i20 Coupe WRC aracı. Bu da çok tatlı bir şey. Bu da ixo Models'in bir aracı arkadaşlar. Ve 2017 Tour de Corsa şampiyonu bu araç. Gerçekten çok tatlı yapılmış. Renkleri falan çok hoş, çok harika bir araç.
Şimdi bu arabaları vitrinimize koyacağız. Vitrini de size bir göstereceğim. Küçükçe bir vitrin arkadaşlar. Aslında basit bir vitrin. Ama bence bu arabalar için tam biçilmiş kaftan olacak. Hatta ben bu vitrine birazdan göreceksiniz zaten, ekstra kat bile çıkmayı düşünüyorum. <laughs> Kaçak kat. Orada o zaman belki daha fazla şeyler yerleştirebiliriz. Hadi geçelim. Vitrine bir önden bakın. Ondan sonra ben onları yerleştireyim. Yerleştirdikten sonra bir daha görün. Vitrinimiz bu arkadaşlar. Şurada kapağı açılıyor. Yan tarafları aslında ızgara gibi metalden yapılmış. Çok büyükçe bir vitrin değil ama dediğim gibi bu modeller için bence gayet yeterli olacak. Hadi şimdi şunları bir yerleştirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üst kısma Porsche'leri yerleştirdim komple. Onun dışında orta kısma da hatta biri e-hibrit, diğeri de elektrikli Porsche'yi koydum. En altta da normal Panamera Turbo ile Cayenne Diesel var. Onun altında arkadaşlar en arkada Pagani Huayra var. Yanında Dacia Lodgy ve Range Rover Evoque. En altta da WRC Hyundai i20. En alt kısımda da gördüğünüz gibi formül araçlarını koydum. Bence çok da mantıklı oldu. Bu arada arkadaşlar 13 tane araç gerçekten kıtı kıtına sığdı. Ya bu vitrine daha fazla sığmaz. Yakında oda vlogu da yapacağım arkadaşlar. Odada başka sürpriz şeyler de var. Bütün odayı size göstereceğim. Daha net göreceksiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.